Dördüncü günde taburcu edildi. Daha sonra beslenme bozukluğu, sıvı yetersiz alması nedeniyle böbrek fonksiyonlarında bir bozukluk oldu. Bu nedenle biz tekrardan hastaneye yatırdık. Üre ve kreatini, böbrek fonksiyonları bozuktu. Bunlar düzeltildi. Beslenmesi sağlandı. Eve gönderildi. Son on sekiz gün önce de yine aynı şikayetlerle idrar yolu enfeksiyonu, böbrek fonksiyonlarında bozukluk ve beslenme bozukluğuyla yatırdık. Tedavisini düzenledik. Geldiği zaman biraz bilinçte bulanıklık vardı. Şu anda genel durumu iyi. Üre, kreatin, böbrek fonksiyonları normale yaklaştı. Yani şu anda da bir hafta sonra inşallah bu şekilde devam ederse taburcu etmeyi planlıyoruz.
Ama yani hocam istemese taburcu etmeyin ya.
Siz nasılsınız?
Elhamdülillah.
Efrad-ı aileye iyisiniz.
Hepsi elhamdülillah. Onlar da sizlere selamları var.
Aleykümselam. Allah hepinize iyilikler ihsan etsin. Size de bize de bütün ümmeti Muhammed'e.
Fakat ben evde ziyaret planlarken havalimanına gelince Fahrettin Bey dedi ki, hocam dedi hastanede misafirimiz.
Ve burada var.
Ve fütihat.
İştekinde yok. Ve futihat ebvabuha ve kâle lehum hazinetuhâ selamun aleykum tibtum
Fethuluha.
fedhuluhâ halidîn ve kâlu elhamdülillâhillezî sadakana va'dehu ve awrasnâ el-arda netebevve'u minel cenneti haythu neşâ fe ni'me ecrul âmilîn. Sadakallâhul azîm. Bunu niçin şimdi okudum? Şuraya yapmak için. Ya Rabbi, ahirette de bizi dostlarımızla, ahbaplarımızla, sevdiklerimizle cennette filan.
Amin.